Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PRS'ye her zamanki gibi devam ediyoruz. Dün Fenerbahçe yaptık. Şimdi Galatasaray. En söz Galatasaray Fenerbahçe mi yapsak yoksa Konya yapalım. Sonra Trump. Evet, başlıyoruz. Galatasaray mı yoksa Konya mı? Zeytin takımına gitmedi mi? Gitmiş diye biliyorduk. Hakimci sahaya göre değişebilir. Şimdi Sinegreyra. Hadi pasını ve santra yapıldı Konya'da. Hakim Ziyech. Ziyech hadi. Hakim Ziyech. Dışarıya. Hakim Ziyech. Arkadaşlar 44 abonem olmuş. Çok teşekkür ederim. İnşallah düşmezsiniz. Hakim Ziyech. Ziyech ortası olmadı. Şimdi Mia Guilherme. Nelson'un baskısı var. Suyuç. Hakim Ziyech'in de baskısı var. Şimdi Okan Kucek'i. Kanayhan'ın da baskısı var. Şimdi tüm Galatasaray'ın baskısı var ama Kazımcan Mertens. Mertens'in pası Fernando Muslera. Muslera'nın pası yanlış ama şimdi Hakim Ziyech. Ziyech gidiyor. Hakim Ziyech. Ziyech oldu gol. Hakim Ziyech. Galatasaray 1-0 önde. Ve hala iyileşemedim. Ama çok az kaldı, iyileşeceğim. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech ikinci vuruş. Kaçta atmış o zaman? Altı da attı ya. Burada pas verse daha iyiydi. Kerem Aktürkoğlu'ya verdik. Kazım Canmış. Kazım Canmoğlu Icardi topu açtı kaleci Şehit. Şehit, Şehit. Icardi top almadı. Şimdi Lucas Torreira'nın baskısı var. Davinson Sanchez alamadı. Kaan Ayhan'dan şimdi Davinson. Davinson'un pası içeride. Hakim Ziyech. Ziyech kaptırdı.
Davinson Sanchez topu kaptırmadı. Şimdi dünya yıldızı Mauro Icardi'ye verdi ama kaptırdı. Davinson, Mauro Icardi. Icardi'nin pası olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Şimdi Sergio Oliveira. Oliveira'dan şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem geliyor. Kerem'in ortası. Ziyech! Bugün Hakim Ziyech şov yapıyor. Bugün Hakim Ziyech şov yapıyor. Ziyech şov yapıyor. Ziyech şov yapıyor. Mia. Şengara. Şimdi Okan Giratti. Böyle şimdi Lucas Torreira. Yine mi Ziyech? Ziyech'ten hat-trick mi geliyor? Güzel hareket ama kaptırdı. Şimdi arkası Mia. Mia Mia. Koştu olmuşuz. Korkuş. Önemlidir. Gol sayımız daha fazla. Davinson Sanchez. Hakim Ziyech. Ziyech geçti. Hakim Ziyech yürüyor. Yine Ziyech. Ziyech vuramadı, korner. Korner verdi. Hadi Umut Meral. Şimdi orta geldi. Bir vuruş olmadı. Davinson. Davinson olmadı. Yine Galatasaray baskısı. Ve maç bitti. Yani ilk yarı bitti. Icardi. Kerem Aktürkoğlu. Tek Mertens. Mertens maçımdayken yapamadı. Şimdi Sehic. Sehic'in pası Skubic. Kazımcan Karataş. Kazımcan gidiyor. Kazımcan'ın ortası Mertens. Şimdi Mertens açacaktı. Mertens açamadı ortayı. Mia. Mia'nın pası Okan Gültekin. Sehic. Sehic'ten Mia. Davinson Sanchez aldı. Davinson. Kerem. Kerem geldi. Ver pasını Mauro Icardi'ye. Icardi. Icardi. Icardi Sehic. Anladı kalacağım saat 15.00'da.
Şimdi Icardi'nin masası diyecektik Sehic. Mertens. Şimdi dakika 64. Nelson Mertens'in oynadı. Mertens'ten güzel bir çalım. Kerem. Kerem'den Mauro Icardi. Olmadı. Ziyech vurdu Sehic. Altay geldi. Kafa. Olmadı. Şimdi Muslevik. Oliveira. Oliveira kendi kalesine yokladı topu. Muslera. Şimdi Mauro Icardi'yi kaptırdı. Şimdi Lucas Torreira. Torreira'nın pası Mauro Icardi olmadı. Yine baskılar dönüyor ama gol girmiyor. Galatasaray'da Ali Sami stadında. Mertens. Mauro Icardi offside yok. Aşkın olayım. Aşkın olayım olmadı. Aşkın olayım Mauro Icardi atamadı. Şimdi Dries Mertens. Mertens'in pası olmadı. Şimdi Kerem. Kerem dışarıya. Kerem Aktürkoğlu. Etkili bir pozisyon. Şimdi aşkın olayım yine aldı. Mauro Icardi direkt. İzliyoruz. Mauro Icardi aşkın olayım gole çok yaklaştı. Şimdi topun başında Şehigik. Şehigina. Kazımcan'ın baskısı. Minya. Şimdi Okan ama son anda Kaan Ayhan'ın müdahalesi. Şimdi Demirbağ verdi pasını. Şimdi Kazımcan aldı. Kazımcan'ın pası Mauro Icardi. Icardi gidiyor. Mauro Icardi. Mauro Icardi nereye verdi? Maçın bitmesine çok az kaldı. Kaç top oynamışız? Önemlidir. Maç bitti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın, mutlu kalın.